Arkadaşlar, Gamer Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şu an e, maçta doğdum, çok güzel yani, çok güzel. Yani böyle bir şans olamaz. Bir şans. E, bugün benim bir e, ilk videom, inşallah e, iyi like alırım. İyi like alırım inşallah. İyi, iyi like, iyi abone alırım şu an. Odun kırıyorum. Şu an bir başlangıç. İlk evimiz e, var mı yok mu? Bugün bir ilk ev e, yapmayalım arkadaşlar ya. İkin, bu bölüm beğenilirse ikinci bölüm em, ev yapacağız arkadaşlar. Yani abone olmayı unutmayın. Like at, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ben odun kasıyorum arkadaşlar. Şu an. Hemen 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 hemen. Bu arada bu gerçek Minecraft değildir. Ha. Çok güzel arkadaşlar ha. Çok güzel arkadaşlar. Valla fıstık gibi arkadaşlar. İşte gerçek Minecraft olmadığını buradan anlıyoruz. Çok re- reklam çıkıyor çünkü. Reklam çıkıyor çünkü. Ben bunu buralara geçerim. Keserim. Heh. Orada fıstık gibi şey verdik. Heh. Bir daha verdik. Ben bunları keserim orada. Sıkıntı yok. Hı. Şu an biz odun kırıyoruz arkadaşlar. Ben madene ineceğim bu acıktıktan sonra arkadaşlar. Şu an bu gerçek Minecraft değildir. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Bu Mod Survivor'dır. Mod Survivor. Ama işte bir sıkıntısı var. Reklam çıkıyor. İnternet kapattığımızda reklam çıkmıyor ama e, tabii ki de mobizen internetli e, kayıt alıyor. İnternetli kayıt olduğu için ne oluyor? İnternete ihtiyacım e, gerekiyor. Yani o yüzden de interneti açıyorum.
Arkadaşlar başka oyunlar gelsin mi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ya devamı gelmesi için like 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 atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani yoksa nasıl bileyim? Yani başka oyun oynamayı isteyenler de yorumlar atsın. Yani nereden atalım? Ana çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Ana! Kurt! Ana! Dur bir dakika oldu. Onu biraz sonra bakarım arkadaşlar. Ben onu evcilleştiririm arkadaşlar. Vallahi evcilleştiririm arkadaşlar ben onu. Ben onu evcilleştiririm arkadaşlar ben. Ben kurt gördüm mü dayanamıyorum arkadaşlar. Kurt gördüm mü dayanamıyorum. Ee, bu arada e, abone ve like atanları videoda söyleyeceğim. Abone ve yorum atanlara ve like atanlara, abone olanlara ve şey yapanlara, yorum yapanlara ismini okuyacağım videoda. Oh. Ah. Arkadaşlar ben Minecraft'ta, yani değişik Minecraft'ta hiç şanslı değilimdir. Yani hiç. Gerçek Minecraft'ta da şeyde de şanslı değilimdir. Yani. Bugün bir el, e, demirimiz vardır. İnşallah demir buluruz. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, bu şey bu e, şöyle hiçbir şey yapmayacağız ya şeyde, yani bu bölümde sadece bir ilk video olsun diye yaptım. Yani herkes Minecraft'tan gidip şey oldu, ünlü oldu. Şu an bari evimiz yok, yeraltı evimiz olsun. Yani arkadaşlar değil mi? Yeraltı evimiz, yani evimiz yok demeyiz artık.
Artık evimiz yok demeyiz. Yeraltı evimiz var yani bizim de. Ev mi ev. Yani. Ana gene. Gel gel gel. Bak çubuk. Sana kemik bulacağım. Gel. Gel. Kuzum. Gel. Gel kuzum sen. Gel. Gel hadi. Gel hadi. Gel hadi bak gel. Gel hadi. Gel lan. Dur seni ben bir yere bir sıkıştıracağım bir dakika. Sıkıştıracağım ben seni bir yere bir dakika. Orada dur, orada dur. Lan. Köpek iyi usta ha. Anlarsın. Yani. Şimdi büyük bir köpek olsaydı o çoktan kaçmıştı gitmişti bile. Hoppala. Tabii de bu buradan kaçar mı kaçar. Hmm. Biz ne yaptık? İşte mal gibi şey yaptık işte biz. Oğlum ona lav mı lan o? Ha. Çünkü biz tek bloklu yaptık. Yani. Şimdi bak sadece şuradan kaçabilir. Yok. Ha kaçamaz bu lan. Vallahi billahi kaçamaz bu. Evet. Sıkıştırdım. İşte bu. Arkadaşlar dur. Bunun adı ne olsun? Ee, yorumlarda belirtin lütfen. Yorumlarda lütfen belirt. Yorumlarda lütfen belirtin. Gece onu şu an. Ben onun tabi şu an... Ana! Annesi bu. Annesini de şey yapacağım. Şey. Gel lan gel. Oğluma lan. Erkek misin kız mısın belli değil. Ya da havlama lan. Kaçacak.
Ve toprağı koyduk mu? Ha. Bunu ve küçük yavruyu hapsettim. Yaşasın. Sanki var süper kahraman yaptım. Kötü bir şey yaptım da. Gelecek bölümde kemik bulursam inşallah evcilleştiririm. Yani bu dediğim gibi tanıtım videosu olacak. Yani bu ilk videom olduğu için kısa olacak. Bir dakika lan. Bir dakika. Bitirecektim de vazgeçtim. Oh. Patlat. Allah. Ya. Orada iskelet gördüm. Zombi her şey var ya. Orada bir sürü bir şey var. Hayır. Vurma bana. Sen, sen nasıl vuruyorsun lan sen bana? Al. Vur. Gebereceğim. Gebereceğim. Gebermek istemiyorum. Gebermek istemiyorum. Gebermek istemiyorum. Gebermek. Gebermek istemiyorum. Gebermek istemiyorum işte ya. Gebermek istemiyorum ya. Çok kötü yerde doğdum. Ama neyse, kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Varsa boş ver. Hadi bu video bu kadarcık olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.